All Star haftasından sonra videolara kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bir önceki bölümde sürpriz olarak adlandırdığım yeni MyCourt'umu sizlere göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir MyCourt'la karşınızdayım. Toplarım da beyaz oldu. Şöyle duvarları falan da bir göstereyim. Neon ışıkları olan, birbiriyle gayet uyumlu olan bir saha yaptığımı düşünüyorum. Satın aldığımı düşünüyorum daha doğrusu.
Greetings, N B A fans. Welcome to two K Sports. I'm your host, Ernie Johnson, and seated beside me, Kenny the Jet Smith and the Diesel, Shaquille O'Neal. And on tap tonight, it's the Cleveland Cavaliers going up against the New York Knicks in New York. Checking out New York, dismal record over the last ten games, just two and eight. Nothing seems to be going their way right now. Now, if you want to see a stat sheet stuffer, you're gonna wanna keep your eyes on Freak in this one. <laughs> He's been putting up a number of double-doubles in this recent outing, Shaq.
You know, Freak knows that he can do more than just be a scorer on this team. You know, he's a great passer. He's a great leader, especially for a young guy. He's looking for a shot. He's being active all the time, and he's really helping the others play at a high level, Ernie.
I haven't seen a guy like this come into the league in a long time, Ernie.
Stop it.
I'm serious. Not a guy like this who has multiple ways to impact the game, Shaq.
Stop it.
Not just one way.
Stop it.
He's exactly.
Oh, you called me a one? Boy, I will reach across the table and knock you out right now.
I just, I said, but you, it's been a long time since you've been in the league.
But you said you just called me a one-way player.
I said in a long time I hadn't seen it. I didn't say I hadn't seen it before. I said I hadn't seen it in a long time.
Have you ever seen a spelling, uh, of, of Freak quite like that?
Yes, that's French, Ernie.
Yeah.
Uh, F R E Q.
No, I thought it was more Brazilian.
Oh. Well, he is, uh, frequently, uh, a star, uh, and you'll wanna see him tonight. <laughs> That was hilarious, wasn't it, Shaq?
He's freakish in his ways. That was pretty good.
Oh, that was outrageously funny.
That was, that was pretty freakish, Ernie.
Oh, it was. Here's Kevin Harlan.
I already said freakish.
Oh.
You lose a point.
Maç öncesi şovunu yine sizlere altyazılı bir şekilde sundum. Böyle güzel muhabbetler olmaya devam ettikçe ben de çevirip sunacağım. Bu arada böyle girmezdi maça, bir sahne mi var acaba? Hayır, bir sahne yok. İlk beşler anons ediliyor şu anda. J R Smith bayağı bir yuhalandı. Eski New York Knicks'li oyuncu ama normalde o ilk beş oyuncusu değildi ve ilk beş olarak anons edilecek isimler arasında Kyrie Irving'i göremedim. Umarım sakatlanmamıştır. Hayır. Alkışlayan isimler arasında görüyorum onu. Bayağı bir yuhalıyorlar bu arada New York Knicks taraftarı deplasmanda olduğumuz için. LeBron James dördüncü olarak çıktı. Normalde en sonu çıkardı ama oyunda en son, yani New York Knicks taraftarının sevdiği demek istemiyorum ama New York'luyuz oyunda. New York'ta doğmuşuz. Bu arada gerçek hayatta kovulan David Blatt ekranlara geliyor şu anda. Kyrie Irving'i kenara almak bence de Çok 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 eleştirilebilir bir karar. Bu arada New York'ta ışıklar kapandı. Evet, kendi oyuncularını anons edecekken bakın nasıl bir şov ortaya koyuyorlar. Normalde buraları göstermem ama iyi bir atmosfer var ve burayı kesmek istemiyorum. Şu anda Jerian Grant on üç numaralı oyun kurucu sahaya çıktı ve üç numaraları Derrick Williams, yirmi üç numarayı giyen oyuncu sahaya çıktı. Ve New York Knicks taraftarının bu aralar en çok sevdiği isim Kristaps Porzingis sahaya çıktı. Genç oyuncu draft edildiğinde bayağı yuhalanmıştı ama son zamanlarda yaptıklarıyla New York Knicks taraftarının kalbine girmeyi başardı ve Arron Afflalo, eski Denver Nuggets oyuncusu, dört numaralı S G oyuncu shooting guard oynuyor, iki numaralı ve pivotları Robin Lopez şu anda sahaya çıkıyor. New York'ta büyük bir coşku var. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor. Bu arada şu anda Derek Fisher ekranlara geldi. İki takımın da şu anda oyundaki koçu gerçek hayatta kovuldu. Bu da ilginç bir bilgi olsun ve maç başlıyor ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap suyu, bir kap yemek koymayı unutmayın. Az önce kontrol ettim. Kyrie Irving'in herhangi bir sakatlık durumu yok veya benzedi bir durum yok. Sadece David Blatt benim, e, iyi oyunumdan dolayı beni biri alıp J R Smith'i ikiye almış. Bu arada içeriye kat ettim ve iki veya daha fazla rakibin üstünden smaç basma akoleydi. Yani başarımı kazandım da Jerian Grant'in üstünden smaç bastığımı söyleyemem. Robin Lopez neyse de Jerian Grant tepkisiz kaldı. Derrick Williams. Porzingis bakalım o takip smaçlarını bu maçta yapabilecek mi? Arron Afflalo, J R Smith'ten müthiş savunma. Arron Afflalo <laughs> basit bir şekilde sayıyı buldu. Şu anda söylediğime inanmazsınız belki ama Carmelo'nun olmadığını daha yeni fark ediyorum. Yani ilk beşleri saydım ama bu arada LeBron James fast break'te ters smacı basarak maça başladı. Maçın ilk sayısını da kendi adına alley-oop'le atmış oldu. Onunla da son dönemlerde gayet iyi bir ikili olduk. Takımların isabetleri ekranlara geliyor. sekizde dört ve yedide dört hiç fena bir başlangıç değil. LeBron için Punch X üç setini oynatmak istiyorum. Eğer Cleveland'daysanız bu set kesinlikle tavsiye ettiğim bir settir. Özellikle LeBron için oynatınca çok daha işe yarıyor diyebilirim. yirmi dört saniye bitmek üzere. Kevin Love perdeyi yapmıştı. Müthiş bir smaç. LeBron James alley-oop'u kaldırdı. Derek Fisher şaşkın ama ben bunun tekrarını izlerim.
New York taraftarı o maçtan sonra biraz ayaklandı ama haksız sayılmazlar. LeBron için yine bir set oynadık. LeBron perdeyi kullandı ve üçlüyü buldu. LeBron'u oynatmaya başladık. Altımda iki tane yuvarlak var. Bu da demek oluyor ki şu anda yanıyorum. Bu arada Larry Sanders fake'imi yedi ve üç atış kullanacağım. Eğer girseydi bu üçlük üç artı bir olacaktı. Yani bir atış kullanacaktım. Şimdi üç atış kullanacağım ve ikide iki. Bu arada Robin Lopez yerine şu anda Larry Sanders sahada. Normalde Larry Sanders basketbolu bıraktı. Milwaukee'deydi en son, ondan sonra bıraktı. Bakalım üçte üç atabilecek miyim? Evet, üçte üç geldi. Robin Lopez demişken Brook Lopez de var. Hatta ikisi ikiz ve diğeri kardeşi, yani Brooklyn Nets'te oynuyor. Onu karıştıranlar olabilir. O oyuncu değil. Double team'den sonuç alamadık. Galloway üçlüyü gönderdi. Atışı isabetli. New York taraftarı tam istediğim seyirci kıvamında şu anda. Yaklaşık yirmi bin kişi var Madison Square Garden'da. N B A'in en eski sahalarından bir tanesi. Yirmi dört saniye bitmek üzere. Kyrie Irving beni gördü ve bir alley-oop smacı daha bastım. İlki oyunda bastığım en güzel alley-oop smacıydı görünüm olarak. Bu arada ben beşte dört ile oynuyorum. Takımın geri kalanı dokuzda üç ile oynuyor. on iki sayıdayım. Müthiş bir başlangıç ve o smaç beni benden aldı. Galloway basket faul. Kyrie Irving faul yapan isim. Galloway bir de atış kullanacak ve atışı da isabetli. Müthiş bir ilk çeyreği geride bırakıyorum. Şu anda son beş saniye kaldı çeyreğin bitmesine. Yardıma geldi mi iyi ki? Arron Afflalo'yu görmediler orada. Galloway ooo! Curry'nin mesafesinden üçlüyü göndererek takımını öne geçirdi ve ilk çeyreği yirmi beş yirmi üç önde kapattılar. Galloway bayağı iyi başladı. Hücum tıkandı. Şu anda zor bir pas denemesi de Sasha Kaun. Hay maşallah, kaplumbağalara rakip Arron Afflalo basket faulü aldı. Yani Sasha Kaun bir yerlerini kaldırıp o topa koşsa şu hiç olmayacaktı ama Arron Afflalo temasımı alarak sayıyı çıkardı. otuz iki yirmi yedi. Irving gördüğünüz gibi sapasağlam oyunda. Carmelo nerede acaba? İçerisi bomboş kaldı. Atışım isabetli değil. Kyle O'Quinn rebound aldı ve Derrick Williams. Araya girmek istedim. Leandro Barbosa da şu anda New York Knicks'te. Acaba Carmelo nerede? Onu cidden merak ettim. LeBron James fast break'lerin durdurulmaz oyuncusu. Beşinci asistim yaptırdı bana LeBron. Çift elle smacı bastı.
Bu maçta çok asist yapamadım. Arron Afflalo, oh, yerleri temizledi. Oh, Mozgov'a müthiş bir crossover'dan sonra müthiş bir asist. Bir maçta, bu maçta daha doğrusu yaptığım ikinci efsane hareket. O crossover'dan sonra o pas çok iyi oldu ve Mozgov, evet, takım oynamaya başladı. Fast break'te beni gördüler. Ben de hiç tehlikeye atmadım. Çift elle smacı bastım. Bir momentum yakaladık. Aynı şekilde devam edersek çok rahat bir galibiyet olacak. Ama Sasha Kaun tarzı oyuncuların oyunda çok e, <laughs> durmaması lazım. J R Smith yine dengesiz falan ama işe yarıyor. Özellikle boş kaldığı zaman, tabii her zaman atamasa da yine de işe yarayan bir oyuncu diyebilirim. Kyle O'Quinn. yirmi dört saniye bitmek üzere. Grant. Orta mesafeli atışı isabetli değil. LeBron beni görürse yine fast break'te boş gidiyorum. İyi yetiştiler. Basket faul. Basketi geçtim bu arada. Arron Afflalo diyorum. Leandro Barbosa. Hemen direkt tekrarını açtım. Basket faul dedim otomatik olarak ama bunun faul olmama ihtimali var mıdır? Alttan görüyorsunuz dirsekle ittiriyor. Zaten faul animasyonuna girmişim ama deplasmanda hakemler yapacağını yaptı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum olarak yazmayı unutmayın. Jerian Grant üçlüyü gönderdi, atışı isabetli.
Greg, and one they'll
Set oynamaya devam ediyorum. Bireysel oynamaktansa böyle oynamak daha zevkli. LeBron alley-oop'u kaldırdı. Bu sefer ben istedim ama olmadı. Demek ki istemeyince daha iyi atıyorlar. Barbosa ne yaptığını kendisi de bilmiyordur. LeBron'a bir alley-oop daha kaldırdım. LeBron James uçtu da geldi.
There gave a little very slow to adapt.
İlk yarının bitmesine çok az kaldı. Ben de sürekli yardımlı oynuyorum. Marcus Thornton Barbosa'yı gördü içeride. Onun girmemesi lazım. Tristan Thompson rebound aldı. Fast break şansı. LeBron James bir kez daha alley-oop'u gönderdim. LeBron James smacı kaçırdı. Barbosa çok hızlı çıktı. Kyrie Irving durdurdu onu. Bir alley-oop şansı daha ve bir daha alley-oop'u kaldıracağım. LeBron umarım bunu kaçırmaz. LeBron James bu sefer alley-oop'u isabetli. Yani oyuna gelen güncelleme böyle bir cümle kurdurtuyor bana. Alley-oop'u isabetli. Siz düşünün Marcus Thornton. O da girmesin artık. Galloway uzaklardan attı. E, bu da girmesin. Ve kırk altı kırk üç ilk yarının sonucu. Üçüncü çeyrekte çok az oynadım diyebilirim. Son çeyrekte full oynayacağım büyük ihtimalle. Kenara gelmem diye düşünüyorum bu arada. Müthiş oynadım. Kevin Love umarım kaçırmaz. Evet. Kevin Love atamayacaktı da oyun artık ayıp olmasın diye bu şutun girmesini sağladı.
Maçın sonu güzel olacak gibi. Yine bir set oynuyoruz. Bakalım bu set hangi set? LeBron içeriye çok güzel devrildi yalnız. Derrick Williams arkasında kaldı. Ben de on beşinci asistimi yaptım. Evet, LeBron on yedi sayı altı rebound. Derrick Williams ona nazaran çok daha kötü oynamış diyebiliriz.
Too easy.
Şu an bir Curry'lik yapasım var. O yüzden tam logonun oradan Toronto maçında mı Detroit maçında mı ne bir üçlük atmış diyor Curry. Onun gibi bir şey yapmayı denedim. Atışım isabetli değil. Varejao rebound aldığına bin pişman oldu ve hemen ayağa kalktı. yetmiş altı yetmiş üç. Demek ki oyunda daha zormuş Curry'nin yaptığı şey. <laughs> Özellikle Hall of Fame modunda çok çok daha zor. Grant'le birebir oynamaya çalışacağım ama henüz post özelliklerim çok iyi olmadığı için hiç gerek yok dedim. Taraftarlar defense diye bağırıyor. İşte böyle bir durumda logodan şut soksam çok sinir bozucu olur ve içeride turnikem isabetli değil. Grant. Arron Afflalo hızlı çıktı. Atışı isabetli ve fark bir sayı. Hücum süresinin bitmesine az kaldı. Bir şeyler yapmak lazım. Durum da kritik şu anda. yirmi dört saniye bitmek üzere. Grant'le birebir oynadım. Fake'ime cevap aldım ama iyi kullanamadım. Zaten bad shot selection verdi. Ve yine hızlı hücuma çıktılar. Derrick Williams takımını öne geçirdi. Son üç dakika yirmi saniye. İşte bu dakikalarda ipleri salmamak lazım. Mozgov perdeye geldi. İçeriye devrildi ama ne olur ne olmaz diye ben topu geri istedim.
Overtime in this one.
Bir double team geldi orada. J R Smith üçlükte bomboş kalmıştı. J R Smith öne geçirdi Cleveland'ı seksen dört seksen iki. yirmi dört saniyeyi iyi kullandılar. Robin Lopez'in atışı isabetli değil. Gayet iyi oldu onun kardeşi oyunda Hall of Fame modunda. Çok sinir bozucu bir oyuncu Brooklyn Nets'te. Gerçekten her attığı giriyor desem yeridir. Mozgov ne yapacağını bilemedi. Umarım evet, oh, şut kullanmadı, alır almaz. Grant'le yine birebir kaldık. Grant, öyle top çalmaya çalışırsan böyle de asist yaparlar. Grant orada top çalmayı yapmasaydı belki de hala karşımda kalacaktı ama kendi istedi ve Mozgov seksen altı seksen iki yaptı durumunu. Son iki dakika on beş saniye New York Knicks hücumu olacak. Grant Derrick Williams'a pasını veremedi orada. İçeriye kötü bir pas ve LeBron araya giren isim. LeBron James. Evet, fast break nedir? Nasıl yapılmaz isimli fast break'i izledik şu anda. <laughs> Ama daha iyi oldu yani yirmi dört saniyeyi harcayıp bir sayı bulabilirsek, bir de üçlük bulabilirsek derken Kevin Love köşede bomboş kaldı. Yapma bunu Kevin Love. Grant. Taraftarlar ayağa kalktı. Derrick Williams Grant'e verdi. Tekrar onlar da saçmaladı. Porzingis. İki atış kullanacak. J R Smith faul yapan isim.
Maçı bitiren hücum olabilir. O yüzden aman dikkat. Mozgov perdeye gelemedi. Geldi ama ben kullanamadım. Taraftarlar defense diye bağırıyor. J R Smith'ten beklenmedik hareketler. Eski takımına karşı bir üçlük gönderdi. Burada da LeBron'u müthiş gördü J R Smith ve seksen sekiz seksen üç. Bakalım moladan sonra New York neler yapacak? Arron Afflalo topu kaybetti ve steal'ı bana yazdılar. Hızlı hücumda Porzingis'in üstünden. Bloğu yedim. Smaç denememeliydim. Belki de topu tutsam daha iyi olabilirdi. Lopez atışı isabetli. Yalnız bu da zordu yani. Kolay bir sayı değildi. Evet, ikinci yarıda eşit saha içi isabeti diyebiliriz. Biz sadece üç şut fazla denemişiz. Kevin Love içeriye devrildi. Kevin Love'la basketbolun en temel oyunlarından bir tanesi olan pick and roll oynadık. Ve doksan seksen beş son elli yedi saniye. Sadece bir mola hakları kaldı bu molayla. Oo, topu çalmaya çalıştım ama ben nerelere gittim? J R Smith nerelere geldi? Arron Afflalo'nun bunu atacağı belliydi. J R Smith hemen yardıma geldi. Aslında iyi düşünce ama ben oradaydım. Arron Afflalo'nun boş kalmaması gerekiyordu ya da birinin ona gitmesi gerekiyordu. Şimdi maçın son hücumlarından bir tanesini izliyor olabiliriz. Grant'le birebir oynadım. İçerisi bomboş. Smacı bastım işte, isolation oynatmanın en büyük faydası bu. İçeriye hızlı girebiliyorsanız böyle sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Isolation yani kesinlikle oynatmalısınız pot altını boşaltmak istiyorsanız. Ve şimdi New York Knicks hücumu. Arron Afflalo çok zorladı. Atışı isabetli. Yalnız bir Robin Lopez, bir Arron Afflalo, bunlar normal sayılar değil. Fast break'te içeriye girdim. Oo, turnikem kaçtı. Grant rebound'u aldı. New York bir üçlük bulabilirse geri gelebilir ama Derrick Williams doksan iki doksan bir yaptı durumu. Şimdi faul yapacaklar. Bakalım ikide iki gelecek mi yoksa bocalayacak mıyım? İlk atışım isabetli ve ikinci atışım da isabetli. Ve New York Knicks son molasını kullandı. Moladan sonra bakalım Derek Fisher nasıl bir plan yapacak molada? New York Knicks moladan sonra nasıl bir oyun oynayacak? Eğer üçlük atarlarsa durum eşitlenecek. İkilik atarlarsa yine faul yapacaklar. Arron Afflalo içeriye girmişti. J R Smith'ten müthiş bir blok. Maçı bitiren blok geldi ve Porzingis faul yaptı. İlk atışım isabetli. Biz ve özellikle ben Kobe'yi örnek alıyorum. Özellikle de oyunda. O yüzden bu şutların kaçması bu dakikalarda çok daha olası bir durum değil.
To close this one out.
Derrick Williams üçlüyü gönderdi. Atışı isabetli değil ve Robin Lopez faulü yaptı. sıfır nokta üç saniye kala doksan altı doksan bir. Evet, bir top kaybı geldi J R Smith'ten ama J R Smith son dakikalarda gerçekten müthiş oynadı. İlk beşe girdiğini, neden girdiğini ve neden hak ettiğini bizlere gösterdi. doksan altı doksan bir Madison Square Garden'dan galip ayrılıyoruz. Bakalım bu maçta neler yapmışım. yirmi yedi sayı, sekiz rebound, on dokuz asist, dört top çalmayla oynamışım ve bin üç yüz on dört V C kazanmışım. Bölümün sonuna gelmeden önce maçın oyuncusu kim olmuş ona bir bakalım. Büyük ihtimalle ben olmuşumdur. Evet, yanılmadım. yirmi yedi sayı, on dokuz asist, sekiz reboundla neredeyse muhteşem bir triple double yapıyormuşum ama yine de güzel bir galibiyet aldık. Bu bölüm geciktiği için biraz uzun olsun istedim. Umarım telafi edebilmişimdir. Gayet güzel bir bölümdü ve o alley-oop beni benden aldı ve Interceptor diye bir rozet kazandım. Artık top çalmaları daha iyi yapacağım ve böylelikle bu bölümün de sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölüm bin beğeni de gelecek. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.